Oğlum onu yapma.
Abi bunun götü başı dışarı çıkmış ama. Bu nasıl bir kuş ya?
Aa geldi geldi geldi.
Nerede?
Abi abi.
Ha, hangisi lan?
Bu.
Aa burada burada. O değil lan.
O gidiyor bak.
Hangisini diyorsun?
Gitti ya.
Nerede abi ya?
Aşağıda bak, ta aşağıda.
İleride ileride. Minarenin üstüne doğru geliyor şu an.
Ha.
Hani?
Sen ne yaptın ya?
Aa burada burada. Ali abi, Ali abi.
Dedim ya minarenin orada geldi.
Ali abi burada.
Evet arkadaşlar, arka taraftan doğru son gazla geliyor.
Erkek hem de. Erkek. Havada uçan kuşun dişi mi erkek mi olduğunu anlıyorum.
Geliyor geliyor geliyor.
Nasıl olsa inecek, şey inmeyecek, göremeyeceğiz, salla.
Bak bak Ali abi hadi. Geldi geldi.
Gel.
Geldi alçalıyor bak bak.
Geldi geldi geldi.
Ver pırıltı ver ver. Onunla, Alican onunla pırıltı verme Alican. Alican onunla pırıltı verme. Gel in aşağı. Aa, hop.
Hadi. Bir kitlesi abi çok hızlı. Erkek. Ali abi dişi mi erkek mi?
Erkekse uğraşmayın. Ben o kadar kabiliyetim yok.
Erkek.
Yok bırak uğraşmayın.
Oğlan.
Ben yemin ediyorum havada dişi mi kuşun erkek mi olduğunu anlıyorum abi.
Oğlan. Oğlan ama bu.
Öyle artık tecrübe kazanmışım ki.
Oğlan ama o Alican.
Oğlan mı?
Ha.
Abi bir tane daha geldi abi.
Ne? O Ali abinin ya.
Şaka yaptım. <laughs> Takkalı Arap ne?
Bu sefer tamamen
Gitti.
Abi kuşları doyurma ya.
Ne?
Bir kaçağı indiremedin ya.
Ne oldu? Tamam Alican.
Ne ben?
Videomuza devam edelim.
Abi şimdi siz onu bunu bırakın da abi şimdi siz bunu yaptınız.
Sen şimdi utanmıyor musun? Ya kendi pisliğini kapatmak için kaçak getirdin.
Harbiden Ali abi nereye koydular kuşu?
Hangi kuşu? Hangi kuşu?
Abi benim getirdiğim kuş.
Lan getirdiğin kuş bu işte.
Aha oğlum elinde ya.
Abi bu ne ya abi?
Oğlum biz yalan mı söylüyoruz?
Yalan söylüyorsunuz tabii.
Hani videoyu başlama...
Ben yalan söylüyorum. Bu da mı yalan söylüyor?
Ha tamam, Celal abi yalancı olabilir de ben olamam.
Abi siz bana burada çay demlerken. Yok abi yok, siz bir işler çevirdiniz ama.
Murat gibi bir gencecik çocuğu şunu, şu
Evet. Ben.
Ali abi sen dürüst bir insansın.
şerefsiz şey, şu arkadaşımı
Sen söyle ne yaptın?
Abi dur be.
Vallahi ben
Doğru söyleyecek yerde söylemiyor.
Abi şu içeri.
Yapma, yanlış yerlerde söylüyorsun ya.
dilim suçtu.
He. Orada kesin yalan söylemem lazım.
Alican ya ayıptır, al geri götür o kuşu. İstemiyoruz senden hediye hediye.
Ya.
Cidden ya bize kuş...
Aha geldi geldi gene geldi.
Ne? O değil ya, o bizim kuşlarımız.
Aa bak. Adam baskayı dolapçı zannediyor ya.
Kim çekti ya?
O kuyruğu kuşunu ben çek kuyruğu.
Alican çekti.
Ha ben çektim.
Alican çekti evet.
Beni ilgilendirmez abi.
Dedi kuşa bakayım dedi, yakalayamadı. Kuyruğu elinde kaldı.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kendisi bir şeyler yapmış, ben buraya geldim diye benim üstüme oynuyorlar. Ali abi.
Kim ne yaptı? Ben çıkmıyorum ki bir haftadır çatıya.
Abi bu ne ya?
Şey ya.
Ha, itiraf etti.
Yadigar.
Ne?
Ya, benim getirmediğimi itiraf etti adam.
Ne?
Hadi yalansa yalan diyor.
Ne dedi ki? Sen getirmedin demedi ki.
Bizim Yadigar diyor.
Seni ezmemek için.
Yok abi ben böyle kuş getirmem abi.
Ayıp ya.
Şöyle bir şey var.
İnsan utanır ya.
Ali abi
Bu var ya, bu kuş en azından 12-13 yaşında değilse ben kuşçu değilim abi.
14 yaşında.
Ha?
14 yaşında.
Yani var yani. Baksana.
Sonra zombi diyorsun.
Kimliği var. Aha kaçak tip.
Aha tip.
Harbi tip.
Gel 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 gel.
Kenara, kenara arkadaşlar tip var.
Al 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 al.
Aa, zor, zor.
Al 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 al.
Alırım dedim mi alırım.
O benim köylüm biliyor musun?
Oğlum sen kuş olsan şu çatıya iner misin?
Çocuk mu?
O köylü benim köylüm.
Buradacı. Çikolata kafa benim kaçağım başı.
<laughs>
Vallahi amcama söyleyeyim hemen görüntü arası konuşturur sizi.
Nerede oturuyor?
Kırşehir.
Alırım deyince.
Hurdacı alırım dedi mi de alırım. Kolonya içiyor diyor ki koronadan dolayı diyor kolonya zam geldi diyor içemiyoruz anam diyor. <laughs> Yazık ya. Hemen bizim köydeki evin iki alt sokağında sürüyor.
Evet arkadaşlar. Ali Can'ın kuşu burada.
Abi şunu aldım benim. Ama bildim değil mi 13-14 yaşında dedim yani.
Onu ben bilmiyorum ki. Sen bilsene. Var ama yaşı. Kanadı açık mıydı senin kuşun?
Benim kuşum kanadı açık ya.
Ha.
Heh.
Uçursana bakayım uçuyor mu?
Uçuyor. Vallahi ben getirdim. Burada bir tane daha böyle beyaz kelebek gördüm.
Bize uçmayan kuşu getirdin değil mi?
Bu mu?
He.
Arkadaşlar bakın. Şuna bak.
Bakıyor.
Nerede? Şerefsizlerin markası da burada göstereyim.
Şerefsizlerin ne?
Şerefsizler olduğu için şerefsizler yani. Anladın mı?
Başkasının kuşunu yakaladın diye.
Bir küpleyip gelmiş.
Yo. Kim? Kim küpleyip getirmiş?
Ali kanadını bantlasın yoksa sonra kaçırıyor.
Küpleyip getirmiş kuşu ya.
Çok arkadaşlar, küpçü arkadaşımız bize kuş getirmiş.
Ben küplemiyorum abi. İşte Allah öyle bir Allah ki bize şeyini adaleti sağladı yani, anladınız mı? Niye dersiniz? Adamların bana borcu var. Kaç para olduğunu boş ver abi. Şimdi bir göstermene gerek yok.
Yok okumayacağım, okumayacağım.
Yani
Beylikdüzü kuşu.
dese ki bize veremeyeceğim, edemeyeceğim dese tamam diyeceğim de. İnsanlar öyle bir olmuş ki aha bu ne? Arka tepe baskı geldi. Aha
Bu ne lan?
Kaçak indi.
baskı geldi.
Kaçak.
Ay, yemin ediyorum çık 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 çık. Abi çık çık abi. Arka tepemde çık.
Yavaş yavaş gidiyor.
Ulan ben de buranın kuşu zannediyorum
Abi çık, sıra bende abi.
Ben de ilk başta
ha.
Çık abi, ben demedim mi size?
öyle sandım.
Ver abi şunu.
İlk önce bir pırıltı vereyim dedim de.
Gel. Çık abi, siz bana bırakın. Gel.
Ben de var ya arka tepe arıyordum ne zamandır ha.
Dur abi dur çek. Dur abi dur dur dur.
Abi senin kuşun geldi.
Kaçak geldi kaçak.
Arka tepe çikolata.
<laughs> Dur değil arka tepe. Tamam.
Senin değil mi o?
Allah'ım bize arka tepe sevdiğimiz için arka tepe gel.
Yeni yavrularımdan.
Evet evet.
<laughs>
He. Havada uçan kuşun sahibi yoktur abi.
Hadi.
Yeni kuşu nereye gitti lan?
Gel.
Sen az önce gördün mü ne yaptın abi?
Arkadaşlar şöyle çekelim.
Dur abi şimdi. Siz bana bırakın. Siz bana bırakın abi. Şimdi karışmayın. Ben de.
Gidecek oğlum kuş ya.
Lan ne yem atıyorsun? Kuşlar yemiyor zaten orada.
Ama o görmüyor. <laughs>
Onu alsana yemli.
Gel gel gel.
Alican.
Şimdi şok oldu bilmem.
Alırsa gider ya.
Gel. Gel.
Yemli alsana oradan.
Alican sen bunu elinle yakalarsın.
Ben buradayım diye benim kuşum gelmiş.
Abi o elle yakalanmaz. Baskı erkek baskı. Gel. Dur abi. Gel.
Sabahtan beri uğraşıyoruz, bir kaçak yakalayamadık.
Ya ben gelir hep gelince nasıl geliyor ama abi? Ayağım uğurlu abi. Ben doğuştan kısmetli gelmişim.
Kaçak, kaçak saat.
Gel.
Uğur olsa benimkilerini indirirdi.
Gel. Benimki deminkileri mi?
Hiç uğraşmadan geldi diye.
Abi ben geldim. Ben çağırdım. Ne konuşuyorsun?
Alican biraz hızlı ol bak arkadan bir kaçak daha gelecek ha.
Dur abi.
Abi susun kaçak olduğunu anlamasın kuş. Hayır, şu an şeyde kuş.
Bak geliyor bir tane daha.
Gel. Heh, erkek başka zaten oraya çıkmasın. Gel.
Dur ama oğlum.
Orada bir tane ne uçuyor ya? Bursa mı uçuyor?
Arkadaşlar.
Bursa uçuyor.
Ali abi geldi bu yemliği oraya koydu.
Havadaki kuşlara kaçakları.
Sen alsana o yemli oradan.
Abi yok bu kuş bak aşağı inecek bekle. Sabret.
Her zaman olduğu gibi kendiliğinden geldi.
Abi belli de bu. Gel.
Ama sazlı.
Kaçıracak lan bu.
Sırtı da açık.
Gel. Gel.
Bak o yemliği al. Olay çözülecek.
Bence de o yemliğe
Sen beni dinle ya.
yemlikte hepsi orada ya. Onlar da doyuyor.
Sen beni dinle.
Abi bu niye bu saatte yem verir ya? Ben anlamıyorum ki abi bu saatte.
Demin diyordun ya Ali abi ne kaçıyorsun bunların elinden bir söyle.
Bizim yemek saatimiz belli değil. Yere koy, yere yere.
Abi çık buradan.
Koy şunu.
Adama bak ya, çatının sahibine çık lan falan filan. O ne ya?
Kaba insan.
Gel. Gel.
İnsan bile değil de.
O dedi kamerayı da bana kilitledi. <laughs> Ya bundan kaçakçı maçakçı olmaz abi ya.
Kim?
Yemin yüzüne bak.
Kim?
Kim?
Celal abi.
Abi dur. O kuş hem de aç. Bir dakika sabret. Gel. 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 Gel.
Yem bırak bana hepsini bırakayım.
Gel.
Evet arkadaşlar.
Kuşun tarifini yaparken kaçak geldi. Yani uğurlu ayağım olduğu için.
Tamam Alican anladık tamam.
Celal abi. Bak bizi gömme abi.
Daha önce söylemiş miydim? Kendini bekleyen insanları sevmem ben.
Like. Ben kendimi övmüyorum.
Sabahtan beri
Övülmesi tek bir şey varsa o da Allah Azze ve Celle'dir abi.
ya o şüphesiz o.
Anladın mı? Her like bir kaçak abi.
He like he. Kimse like atmıyorum Allah aşkına.
Abi sen süle var mı sülalende böyle bir yakışıklı?
Hepsi al.
Ya. <laughs> Gel.
Fazlası var eksiği yok.
Gel. Al bak nasıl aç. Gördün mü?
Nasıl aç?
Kaçıncı ay değil?
Serhat 6. ay abi. Benim doğum günümdü geçenlerde. 13 Haziran.
Bak bir tane daha geliyor da ayrı.
Tutamadım bile.
Abi bir tane daha var. Gel.
O ne lan?
Gel.
Kırlangıçlar bu aralar alçaktan uçuyor.
Bak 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 bak. Kuş kendine geldi ya. Gel kızım gel gel gel. Gel. Ali abi benim değil mi baska?
Bak ya bak kırlangıcın peşine yakalasın.
İşte her zamanki gibi Ali abi yaptı krallığını.
Ben yakalarsa zaten onun olur. Ama yakalarsa. Ama yakalayamaz.
Kimin? Ben mi?
Yakalayamaz. Yakalayamaz.
Yakalayamaz diyenlere gelsin.
At.
Bekle biraz. Gel. Gel. Gel kızım gel.
Tam zoomluyor. Havaya kalk.
Senin zoomlaman yüzünden. Şu erkek ne kadar abaza kuşlarınız var abi ya. Gel gel.
Sahibine çekermiş.
Gel.
Kuşların sahibi Ali abi miydi?
Ali abi bence ahlaklı ve adaplı bir adam.
Oğlum o kamera önü ya.
Ya bırak abi.
<laughs>
Kameranın arkasında da adam.
Siz arka planı bilmiyorsunuz ha.
Ali abi. İkimiz adaş olduğumuz için sıkıntı yok. Hep yani gömmelerine izin vermem.
Adaş nasıl oluyorsunuz? Adaş nasıl oluyorsunuz? Sen Ali Can'sın, o Ali.
Yani Ali Can derler, Ali derler, Aliş derler, Ali Şo derler.
Aradaki can ne oluyor?
Gel.
Şükrü sen bu kaçağı yakalayamazsın.
Ya. Ben mi? Arkadaşlar yakalar mıyız yakalamayalım. Hemen
Yakalayamazsın.
Evet.
yorumlara atın.
Evet arkadaşlar.
Yakalayamazsın.
Evet. Şöyle hemen şeyimize bir gelelim.
Kaçak üzerine atlamış, onu yakalamış.
Ali oradan zıp. Alican oradan zıplamaya çalışıyorsan şey yapma ya fazla.
10 dakika doldu yani. Onun için uğraşma.
Bir şey olmaz ya. Biz para kazanmak için değil. Millete video çıkarttığımız için.
Oraya ya. İleri atıyorsun, kuş oraya gidiyor. Diyorum ya kaçak kümes.
2-3 atıyorum ağzı alışsın diye. Gel.
Ağzı alışsın. Karnı doysun ha.
Daha aynı.
Helal yemi bir öğrensin.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kuşlar bak kırık mısır hasta yapıyor. Bu çekirdek leş gibi kümes kokutuyor. Abi bunu hangi yemci yapmış bunu ya? Gel.
Ha, Ali abi kendi yaptı onu.
Ya bırak ya.
Kim aldı ya abi?
Gel. Gel.
Alican belki susamıştır, su göster.
Yok abi bu şey kalkar bu.
O kalkacak zaten biraz daha böyle durursak. Evet arkadaşlar.
O kuş buraya gelebilir.
Ya
Alican'ın kanalında ben sunum yapıyorum. Bu nasıl bir şeydir ya?
suyu sormak yok da bardak getireceğim. Çay içeceğiz. Bardaklar yok.
Bekle abi, bekle, sabret. Hayır o zamana kadar ne kadar demlenirse o kadar güzel olur. Gel. Gel.
Soğur soğur.
Ateş bir sürü odun getirdik.
Evet arkadaşlar kuş bir geliyor bir gidiyor.
Semaver yakmaya Avcılar'dan buraya şey getirdik, odun getirdik abi.
Ya semaveri boş ver Alican. Hadi izleyenler merakla seni bekliyor o kuşu yakalamanı ya.
Serhat abiye de buradan selamlarımı gönderiyorum.
Saldır.
Dur abi kümese girmezsin Serhat abinin ben başka bir şey bilmiyorum.
Ya kümese girdikten sonra sen yakalamış olmuyorsun ki.
İki tane kümes aç.
Bir daha söyle bakayım.
Kümese girmiş olduktan sonra sen yakalamış olmuyorsun.
<laughs> Kümeşe.
Kuş kendi yakalanmış oluyor.
Evet. Arkadaşlar Alican Akçasu'yu tanımayanlar için söylüyorum.
Abi o zaman şeyi alıyorum. Serhat abi.
Bu vatandaş birkaç defa ziyaretimize geldi.
Ali abi. Şey nerede? Kepçe.
Şimdi kovuyoruz gitmiyor. <laughs>
Şimdi kovuyoruz gidiyor, hemen işin kolayına kepçeyi soruyor.
Kepçe mi sordun?
Evet.
Sen ciddi misin?
Ali canım.
Ben elimle alırım o kuşu.
Oy.
Ya bırak abi sen elini.
Kamera da elindeyken. Geçen hafta yakaladım, Ali geri kaçırdı. Sazlı baska yakaladım Ali.
Bu da sazlı abi.
Gel, gel.
Elimle yakaladım, köşeden aldım.
Bak bak.
Gel, gel.
Alican alırsın oradan bak.
Aha alırız abi. Gel, gel, gel oğlum gel. Getiririm gel.
O kuş zor inecek aşağı.
Gel, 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 gel şimdi gel.
Kuş paresine giderse.
Ben nereden biliyorum ya? Bak bize gidecek şimdi. Git. Git bize lan.
Sana söyledik ama Alican, yakalayamazsın, üstüne atla diye.
Daha kaldırma. O kuş arkasını dönmez.
Vay be.
Az önce bizimkiler kalktıydı ha.
Nerede?
Ne oldu? Bu senin arkadaş yakalarım diyordu.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Ne oldu ne oldu?
Ha?
Abi
Ben her türlü alırım, kümese girerim.
Ben olsaydım orada kapardım.
Alırım dedim mi alırım.
Abi kepçe nerede?
Kapamaz mıydım arkadaşlar?
Bu alırım diyen senin neyindi?
Kepçe bozuldu.
Bizim köylümüz ya.
Sizin köylü mü? Bir köylün kadar olamadım. Bak adam dedim diyor. Alırım dedim mi alırım.
Evet arkadaşlar, Alican'ın kaçak macerası burada bitti.
Neyse.
Maalesef maalesef ben haklı çıktım.
Benim videomu da durdur abi. Benim videomu da like atsınlar abi.
Vurdurdular mı? Arkadaşlar.
Yorum atsınlar.
Oğlum kuşu yakalayamadım.
Bize destek olsunlar abi.
Nasıl like ediyorsun utanmadan?
Yoksa yakalayamayacağız bundan sonra kuşmuş.
Neyse hadi Allah'a emanet. Kapatıyorum.
Kapat.